Evet, bizim belki güzel kulübelerimiz, güzel alanlarımız yok ama böyle güzel felçlilerimiz var. Bunlardan bir kısmı şimdi gösterdim size. Yine bir felçliler bölmesi burası da. Buradaki ufaklık örneğin adı Kıt Kıt, o yüzden çok dokunmamaya çalışıyorum. 6 yıldır bizimle. Buradaki 3,5 yıldır bizimle. Bu yaklaşık 2 yıldır. Felçlilerin 7/24 bakıldığı böyle bir yer yok. Ve gönül istiyor ki burası daha çok bilinsin ve desteklensin. Gördüğünüz gibi her konteyner mutlaka ısıtılıyor. Felçlilerimizden bir kısmı yine. Felçten kalkan Zeyna 6 yıl önce. Dur anneciğim, hemen alayım. Kırpıntı olmasa biz gerçekten zor durumdayız.